Merhaba arkadaşlar.
Meryem Spider Man oldu.
Evet, hadi girelim kostümün yerlerine.
Hadi gidelim. Moda evine giriyoruz.
Şöyle.
Evet Meryem, bakalım bu sefer, bir dakika bana bak. Meryem bakalım bu sefer ne olacak? Sürpriz geliyor. Evet çocuklar, bakalım Meryem nasıl oldu? Hadi gel bakalım Meryem. Aa, prenses olmuş Meryem. <laughs> Prenses mi oldun?
Evet.
Çok tatlı olmuşsun. Çok güzel.
Benim en alttaki çok.
Sen prenses misin?
Evet.
Prenses Meryem. O zaman ben şimdi hastaneye gireyim. Sen de hasta ol, tamam mı?
Tamam.
Ama kostümünü değiştirmemiz lazım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.